Tabii balayına gideceğiz. Ben mukaddesciğimi Avrupalara götüreceğim. Ah!
Ay Fazıl yine sakarlığın tuttu heyecanlanınca.
Aman mukaddes. Allah.
Bir dakika ya, sakarlık demişken Nisan nereye kayboldu?
Ee, evet ya o hangi ara gittik görmedim ben de.
Hakikaten nerede?
Nisan kim?
Evet ya. Bu Nisan kim tam olarak?
Ee, Nisan şey... Ee, Nisan hastanede asistanım ee, ama dışarıda aynı zamanda arkadaşım. Yani arkadaşım Nisan, ee, komşum.
Komşun.
Komşum, komşum ee, üst katta oturuyor Nisan. Al dedeciğim sen mandalini.
Ya şu